Merhaba arkadaşlar. Evet. Yusuf vurma. Yusuf canım az. Yusuf canım az. Lan ben öleceğim. İki canım kaldı. Koşamıyorum.
Benim farklı değil. Lan!
<laughs> Yarım canım var. Yarım can. Ben de görünmezsin ha. Artık görünüyor.
Hadi gel gidelim.
Gel.
Çünkü hep görünüyordum.
Dropper yaptık. Escape. Trivia. Boss. Survivor. Laboratory. Parkur bit.
Eğlenceli bir şeye girek ya. Post, Soul. Neye girdin? Parkursa döverim.
Parkur yaptık ya. Kılıcı al.
İşte. Bak.
Arkandan kılıcı al. Lan neye bastım?
Ne oldu lan?
Yanlışlıkla ben geri dönmeye bastım da geri git.
Hub değil. Industrial Services. Ben bunu bilmiyorum. Ha biliyorum. Sen neye vuruyorsun?
Canavarlara. Böcek değil.
Senin orada ben hiç göremiyorum senin vurduklarını.
Merdivenleri ben alayım. Ha, merdiveni alıyorum. Koş. Koş.
Hepsi sana saldırıyor lan.
Çıkışa gel. Çıkışa gel.
Bekle geliyor.
<laughs> Çıkışa gel.
Peki.
PvP açık mı? Açık değil mi? Tamam. Tıkla gel. Regeneration'a tıkla. Buna tıkla bir de.
Regeneration için kaç lan bu?
Bana geldi, bana git al. Tamam, aldım ben.
17. Ya. Lag oldu bende çok iyi.
Bende de oluyor. Sorun olmaz ya, bir şey olmaz, boşver.
Eren bir dakika beni korusana, mouse sensitivity'sini ayarlayayım.
Öleceğim öleceğim. 4 tane birden doğdu. Ha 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 ha. Ari bari gake bum bum bum. Ve sen arkandan vuruyorum. Merdivenleri al kaç. Aldım merdivenleri, kaç.
3-6. No scope.
Gel. Regenerations.
Abi çok, bir dakika, bu sefer de çok oldu. Mouse sensitivity.
Lan yukarı geldiler.
Nasıl geldiler lan?
Ha, merdivenden çıkıyor bunlar.
Regeneration. Remote. Hadi gidelim.
Bekle, bunlar merdivenden çıkıyor. Tamam, gidebiliriz.
Burada ne var biliyor musun? Birbirimize vuramıyoruz.
Burada vuramıyoruz, evet. Aynı takıma attı bizi bak. Tava bas, ismimiz sarı.
Öleceğim lan, öleceğim.
Ben de öleceğim. 1,5 canım var.
Canım çok az.
Kaç kaç. Canlarımızı bile öldüğünde bir şey olmuyor. Öldüğünde bir şey olmuyor.
Kritik kritik kritik. Olsun, yine de ölmemeye çalışıyorum.
Aa!
Öldüm.
Ben de öldüm. Koş gidiyoruz.
Hepsi sana takıldığı için bana hiç vuramadılar.
Dur dur, ben alıyorum. Sen koru beni. Gel koş.
Fake. Fake. Oğlum kurtuldum. What? Kılıcım gitti.
Ben de kılıcını ben aldım.
Yo, almamışsın. Bir tane daha geldi. Yeah. Dur, sana vurabiliyor muyum?
Aynı takıma girdik, vuramazsın.
Hayır.
Aynı takımdayız. Tava bas, ikimizin adı da sarı. Ezik. Creeper var ya. Biz Creeper'ı unuttuk. Daha Creeper var. Son 3 tane. Son bir tane. Öldür bunu. Öldür öldür öldür.
Oo.
Bak bak.
Ben oyalayayım, sen vur. Adam bana vursunlar, sen döv. Sen vur.
Hepsi sana vuruyor lan.
Çünkü ben onlara vuruyorum ilk. Benim canım azaldı. Ben vurayım. Sen üstüne çek.
Benim canım full.
Benim 3 canım kaldı. 3. Adamlara vur, üstüne çek. Dur dur, ben arıyorum. Koru beni. Arkana bak.
Kaç kaç bence.
Kaçmayın ona.
Çünkü tam bir tanesine dalarken yenisi doğuyor.
Bir tane canım kaldı ve öldüm.
<laughs> Ölürsün böyle, ölürsün, ölürsün, ölürsün.
Patlattığında ölmüyor. Patlatma bunları. Patlatma.
Ben patlatmıyorum ki. Bak ben peşime takayım. Sen saldır. Geriye git.
Tamam. Peşine tak.
Kaç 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 kaç. Savun savun savun. Ben de refleks oldu. Patlayacağını anladığımda direkt savunuyorum. <laughs>
Can kalmadı ya.
Canım çok az. Canım çok... Oha, tek attı sana. Canım çok az. Kaç kaç kaç. <laughs>
Lan zırhım kırılmış.
Bu sefer ben
Niye demiyorsun? Son 3 tane.
Bana tek atıyorlar. Dur dur, aynı plana dön.
İçlerine girme lan.
Ben peşime takıyorum. Çekil sen. Çekil. Peşime takayım, çekil. La.
Çok güzel taktın.
Kaç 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 kaç.
Epic fail. Burada ne veriyor?
Lan kılıcım yok oldu. E tamam geldi gel.
Epic fail, aynı yere atladım.
Abo.
Kılıcımı yere at.
Şşt, çıkanlara baksana bir.
Abo Vic. Bittik. Bir de mesela bir kere sana taktı ya.
Birbirlerine dalsınlar.
Bir kere sana taktı ya.
Birbirlerine dalsınlar bırak.
Ben vurursam.
Birbirlerine dalsınlar.
Bir kere sana taktı ya. Ben vurursam bana takıyor bu sefer. Creeper'lardaki taktiği uygulamayamayız. Bir de bunların canı Creeper'dan kaç kat fazla.
Birbirlerine vursunlar bırak.
Aslında evet, ortada çok fazla olursa birbirlerine vururlar.
Ben ölüyorum, yardım et sen.
Ben de ölüyorum. Atma lan iksir, döverim lan seni. Adam ol.
Git öl gel. Git öl. Canım az. He tamam ben alıyorum.
Gerekmez. Yendik zaten. Canları çok olmasa. Zehir attı. Zehir attı. Ölüyorum. Ölüyorum yarım can. Ölüyorum yarım can.
Yarım candan ölmüyorsun, ölmüyorsun. Zehir, yarım can zehir kalıyor sadece.
Biliyorum.
Ölmüyorsun.
Biliyorum <laughs> ama yere düşsem geberirim. Bekle, zehirin bitmesini bekleyeyim 17 saniye.
Şşt, bunlar vurmuyor lan diyecektim ki vuruyorlar. Ha ha.
Gündüz yap vurmazsın.
Lan video hala devam ediyor. Ben videonun bittiğini sanıyorum ya. Yalan.
Sanıyorum ya.
Lan ben video olduğunu bile unuttum.
Geldim.
Hepsini kestim, neyin kafası? Kaç.
Abo toplu geliyorlar.
Aa. Yusuf. Bu koyacak.
Bu kötü oldu işte.
Ama canlar çok az.
O zehri de az vermiyorlar ha, çok veriyorlar.
Zehri verdiler ve böyle 6 saniye veriyorlar. Bak.
En azından yarım canla bayağı öldürdük. Bok yedik. Abi onlara karışma, sana karışmıyorlar.
Ya ben karıştım bile. Kurtuldum. Ben regeneration alıp atladım. Merdiven gelmiş. Koşuyorum ben.
Ölüyorum ölüyorum. Koş.
Koş.
TPR'n iste. Koş. Ölüyorum koş.
Lan düştüm. İn aşağı, in, koyamıyorum. Lan insene.
Çok az.
<laughs> Koş, geri çık, geri çık.
Diyorum. Abo. Aşağı düşüyordum, ölüyordum az kalsın lan son anda.
Aa, al işte. Yusuf. Çıkanlara bak. İkisi de sayılıyor, ikisini de öldürebilirsin.
Minecraft'ta bunun zehirli örümceği binemi olsaydı.
Oho, GG.
<laughs> GG.
G G C G G G G G V P easy, G G V P easy. Bir buçuk can, bir yarım can. Öldüm. Merdivenleri alıyorum, koş.
Koş, bunlar birbirine saldırıyor. Öleceğim bu sefer, gerçekten öleceğim. Koş. İki can, bir can.
Al işte.
Oha, Diamond kılıç, Diamond gözlük.
Al işte. Şimdi çıkana bak, dur dur, kill çek bir. Kill çeksene, bende görünmüyorsun.
Boş ver.
Ya küserim hadi ya. Böyle ya, ya böyle daha güzel değil, yapma şunu.
Böyle daha güzel. <laughs> Tamam tamam. Kill çekiyorum.
He tamam. Şimdikilere baksana, şimdi kim çıkacak sence?
Bir dakika.
Şimdi kim çıkacak sence?
Bilmiyorum.
Göğüslüğün gitti, göğüslüğün, atlama. Git al, bir daha tıklama o tuşa. Göğüslüğün yok.
Hadi gidelim.
Lan göğüslüğün yok.
Tamam. Önemli değil, hadi gidelim.
Önemli değil mi? İn lan aşağı, kim çıkıyor bak.
Sana geldi, sana geldi göğüslüğüm. Anlamadın mı? Yerdeydi. Aşağıya atlayıp alacaktım göğüslüğü.
<laughs> Senin göğüslüğün bende. Koş. Bize yay verse ne güzel olurdu. Arkanda. Ateşten kaçarken. Ölüyorum. Dur. Merdiveni alacağım.
Merdiven geldi. Merdiveni al.
Aldım. Koş, TP at, hızlı TP at. TP at.
Bekle, ben oyunun sesini kısayım, senin sesini açayım. Zor geliyor senin sesin.
Çünkü mikrofondan uzaklaştım.
Bekle, senin sesini açayım birazcık.
Şimdi ne var ki? Ben atlıyorum.
Maldivler hala vurmaya çalışıyor. Lan sen gittin diye hepsi bana dalıyor lan. Geberdim. <laughs> Yanlış yere atladım.
Bir şey diyeceğim. Böyle bir mini game yapalım mı lan? Böyle bize ateş edecekler, biz onlardan kaçmaya çalışacağız. Biz yapalım mı? Yusuf yanıyorum.
Yanarsın böyle. Yanarsın böyle. Ben sana yanma dedim. Ben sana yanma dedim.
Gelsenize, gelsenize, gelsenize.
TP at.
İyi ki doğmadım.
Bir kişi kaldı. Öldürdüm.
Dayan. Geldim.
1,5 canım var. Koru beni. Kutan kurtulduk, koş. Bundan sonra Diversity 2 oynayalım mı? Hı?
Oynarım. Yeah. Burada ne var? Oha artık. Neyse Enderman kolay.
Kolay ama ışınlanıyor işte. Sorun orada. Ayağına bak, ışınlanmasınlar. Za za.
Ayağına bakmak ne alaka?
Ayağına baktığında ışınlanmıyorlar. Işınlanamıyorlar. Ayağına bakarak vur.
Hayır, alakası yok.
Var dene.
Ayağına bakınca değil. Ayağından yukarısına bakınca sana kızıyorlar. Ki bakmamıza gerek yok. Zaten kızıyorlar bu bölümde. Bir de her zaman ışınlanıyorlar. Ayağına bakınca ışınlanamıyorlar diye bir şey.
Videonun arkasına şarkı koyayım mı? Videonun arkasına şarkı koyayım mı? Yusuf.
Koyma.
Tamam. Ama bizim sesimizi çoğaltırım. Videonun sesini çok az yaparım, olmaz mı?
Epic fail Eren.
Ben sen ölmedin sandım.
Neyse en azından Blaze'lerin hepsi sana saldırıyor.
Ben geçerken vurdum.
Vurarsa da böyle olur, böyle olur.
Böyle olur. Böyle. Böyle.
Odun mu bir tane gözüm var.
Uf. Camtasia ile devam etmeye başlarım ya. Camtasia ile render yapıyordum. Bıraktım. Sonra baştan Camtasia'ya döneceğim. Minecraft Assassin's Creed şeydi. Camtasia ile yaptım onun renderını. Bunların ikisini de öldürürsek yeneriz. Bir tane git koş öldür.
Lan sen niye aldın?
Canım istedi.
Sen aldığında benimkiler gidiyor.
He.
<laughs> Ay ay. Neyse TP at. Burada ne var lan?
Al işte.
Basit lan. Basit bunlar ya. Ama Enderman ne geziyor? Son anda ışınlandın ha. Ölmüştüm. Alıyorum ben. Ha gel gel, bu son. Koş. Bu son. Ben almaya koşuyorum. Koş. Aldım. Bitti.
Oh yes. Sonunda. Kaç dakika olmuştur video?
Bilmiyorum. Uuu. Şu anda full canım var, biliyorsun değil mi?
Ne?
Full canım.
Fulcan.
Evet, senin kaç canın var?
Aynen. Ya epic fail.
Şu anda sana vurmayı kestim. Ama başladım. Aha. Videoyu bitireyim mi? Kısa bir şey çekelim mi?
Bitir istersen.
Dur, kısa bir şey var mı diye bakalım bir. Puzzle uzun, dropper yaptık, escape zor, trivial zor, adventure. Şey, soru cevap yapalım mı?
Bitir istersen öbür parti çekeriz sonra.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.